Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Uğur Sezer. Bu derste bilgisayarıma format attıktan sonra Photoshop'u ilk kurduğumda yaptığım tüm ayarları detaylı bir şekilde göreceğiz. Photoshop'u bilgisayarıma kurabilmek için önce Adobe'un sitesinden Creative Cloud uygulamasını indirdim. Giriş yaptıktan sonra Photoshop'u yüklemeye başlatmadan önce sağ üstteki hesap simgeme tıklıyorum. Ardından tercihlere basıyorum ve uygulamalar sekmesinden varsayılan yükleme dilini Türkçeden ben İngilizceye çekiyorum. Çünkü tüm internetteki diğer tutorial'ları takip etmek, izleyebilmek ve diğer Adobe uygulamalarına da çok kolay bir şekilde aşina olabilmek için İngilizce kullanmanızı tavsiye ederim. O yüzden yüklemeyi başlatmadan önce yükleme dilini değiştirmelisiniz arkadaşlar. Ben İngilizce olarak belirledim ve ardından uygulamalarımı yükle diyerek yüklenmesini sağlıyorum. Şimdi Photoshop ekranına geçiş sağladım ve buradaki ayarları hemen yapalım. Photoshop'a tıklıyorum. Ayarlar sekmesinden genele tıkladım. En üstten başlayalım. Burada yapacağım ilk ayar şu açılıştaki hoş geldin ekranını kaldırmak. Gerçekten kafa karıştırıcı duruyor ve ben bunu sevmiyorum. O yüzden bunu kaldırıyorum. Eski döküman arayüzünü kullan diyorum. Yine eski görünüm çok daha hoştu. Bunu kaldırdım ve bunu işaretledim. Devam ediyorum. Burada interface'te belki rengini değiştirebilirsiniz. Daha koyu yapabilirsiniz. Ama bu fotoğraflarda sizi yanıltma ihtimali var. O yüzden varsayılan rengi gayet güzel. Tools'a geldim. Burada birkaç değişiklik yapacağız. Yapacağım ilk değişiklik Show Rich Tooltips'i kaldırmak. Yani bu şu demek, bir aracın üstüne geldiğinizde size animasyonlu bir şekilde o aracın ne işe yaradığını anlatıyor. Bu bazen gerçekten kafa karıştırıcı durabiliyor. O yüzden bu gelişmiş tooltiplerini kaldırıyorum. Ve buradan Flick Panning diyor. Bunu da kaldırıyorum. Animasyonlu bir şekilde pan hareketi yapıyor fotoğraflarda. Bu benim hoşuma gitmiyor. Bunu da kaldırdım. Hatta animasyonlu bir şekilde zoom yapıyor. Hem dikkat dağıtıcı olduğu için hem de gereksiz yere performans sergilediği için bunu da kaldırıyorum. Ben mouse'umla zoom yapmayı seviyorum. O yüzden bunu işaretliyorum. Mouse tekeriyle fotoğrafa istediğiniz gibi yaklaşıp uzaklaşabilirsiniz. Bir maskeye çift tıklayınca Layer Mask menüsüne gitmek yerine ben eskisi gibi maske ayarları menüsüne gitmesini istiyorum. O yüzden bu yeni gelen özelliği deaktif ederek eski şekilde gözükmesini sağlayacağım. Bu da gerçekten büyük bir menü açılıyor. Gereksiz bir görüntü oluyor. Hızlıca e, eski ayarlarını kullanmak bana daha hoş geliyor. O yüzden bunu da kaldırıyorum. Devam ediyorum ve buradan performans sekmesine atladım arkadaşlar. Burada hafıza kullanımı var. Ben bunu Photoshop'un bilgisayarının RAM'inin yüzde seksen ile doksan aralığında daha fazla RAM kullanabilmesi konusunda yetkilendirme veriyorum. Ayrıca grafik kullanımı konusunda da var. Bunu işaretli olacak. Advanced Settings'te de burada her şey işaretliyse bu da okey demek. History adımlarında ne kadar tutacağı yazıyor. elli çok fazla. Ben bunu yirmi yirmi beş gibi kullanıyorum. Geri kalan ayarlar gayet güzel. Hiçbir şekilde dokunmanıza gerek yok. Yani History State'de arkadaşlar yirmi adım kadar geri gidebilirsiniz. elli adımı tutmaya, gereksiz yere RAM'den yemeye gerek yok. O yüzden yirmi adıma düşürdüm. Burada arkadaşlar yapacağımız başka hiçbir şey yok. Photoshop ayarlarımız gayet düzgün bir şekilde yapılmış oldu. Arkadaşlar Photoshop'un genel ayarlarında yaptığım değişikliklerden sonra yaptığım en önemli değişiklik klavye kısa yollarında. Buradan Edit sekmesinden klavye kısa yollarına giriyorum ve buradan Tools'u seçiyorum. Yani araçlarda bir klavye kısa yolu değişikliği yapacağım. Bu da fırçayla alakalı. Alt tarafta yer alıyor. Buradan scroll yaparak aşağı doğru kayıyorum ve fırçanın büyüklüğünü ve küçüklüğünü değiştirme tuşunu değiştireceğim. Buradan bunu Ö yapıyorum, bunu da Ç yapıyorum. Yani fırçanın büyüklüğünü ve küçüklüğünü Ö ve Ç harfleriyle değiştireceğim. Bu bana gerçekten çok uzun zamandır kullandığım inanılmaz bir kolaylık sağlıyor. Küçük serçe parmağımla space tuşuna basıyorum. Diğer iki parmağımla Ö ve Ç tuşlarına basıyorum. Böylece fırça büyütüp küçültmeyi çok basit bir şekilde yapabiliyorum. Örneğin bir fotoğraf açtım, fırçayı seçtim ve Ö ve Ç tuşlarıyla çok hızlı bir şekilde fırça büyütüp küçültebilirken space tuşuyla da fotoğrafta istediğim gibi kayabiliyorum. Yani klavyeden elimi kaldırmadan ya da klavyeye bakmadan bana çok hızlı bir iş akışı sağlıyor. Photoshop'ta gerekli ayarları yaptıktan sonra şimdi sıra tabii ki Uğur Sezer Retouch paneli kurmaya geldi. Gerçekten iş akışımızı hem hızlandırmak hem de en doğru sonuçları almak için tek kullanacağınız panel diyebilirim. Retouch Market'te satın alma işlemini gerçekleştirdikten sonra login oluyorsunuz ve login ekranından kurulum dosyasını indir diyerek indiriyorum. Kurulum dosyası indi. Sağ tuş yaparak aç diyorum ve zip dosyasından çıkartıyorum arkadaşlar. Retouch Market klasörünün içine girdim. Paneli düzgün bir şekilde kurmak için arkadaşlar mutlaka ama mutlaka Photoshop'un kapalı olduğundan emin olun. Yoksa hatalı bir kurulum gerçekleşecek ve bazı yerlerde hata alacaksınız. Hata almanızın sebebi Photoshop'u açıkken kurmanız ya da yönetici olarak kurmamanız. Mac'te yönetici olarak kurulum sağlamak için sağ tuş aç demeniz ve bunu üst üste iki defa tekrarlamanız gerekiyor. Ya da Windows'ta sağ tuş yönetici olarak çalıştır demeniz gerekli. Ve aç dedikten sonra İkinci defa aç diyorum ve bu sefer buradaki aç butonu aktifleşiyor. Aç dedim. İlgili adımları takip ederek paneli kullanıcı adınız ve parolanızla çok basit bir şekilde kurabilirsiniz. Şimdi Photoshop'ta paneli aktifleştirelim. Panelle birlikte aslında şu Photoshop'un fotoğraf düzenlemeye uygun olmayan menü yerleşimi de düzenlenecek arkadaşlar. Panelin içine bunu da gömdük. İhtiyacımız olmayan menüler kalkacak ve Retouch'a uygun bir arayüze de kavuşacak panelin aktifleştirilmesiyle birlikte. Paneli aktifleştirmek için sağ üstteki şu ikona tıklıyorum ve buradan büyük bir ekran kullanıyorsam large screen'ı ya da laptop kullanıyorsanız medium ya da small'u seçebilirsiniz. Ben iMac kullanıyorum. O yüzden large screen'ı seçtim ve panelle birlikte arayüzüm değişti ve her şey artık hazır. Arkadaşlar, sağ taraftan Workspace'lerden Uğur Sezer Workspace'lerden herhangi birini seçtiniz ve panel gözükmüyorsa bunun tek bir nedeni var. M bir çipli bir bilgisayar kullanıyorsunuz ve Photoshop'u Rosetta modunu kullanarak açmadınız anlamına geliyor. Çünkü panel şu an sadece Rosetta modunu kullanarak açılan Photoshop'larda açılıyor. Bunu aktifleştirmek çok basit. Sol taraftan uygulamalar klasörüne gidiyorsunuz ve Photoshop klasörünün içine giriyorsunuz arkadaşlar. Klasörün içine girdikten sonra Photoshop uygulamasına sağ tıklayın, bilgi vere tıklayın ve burada genel sekmesinin altında yer alacak olan Rosetta'yı kullanarak aç checkbox'ını işaretlemeniz gerekli. Ancak ben şu an Intel işlemcili bir iMac kullanıyorum. O yüzden burada böyle bir şey yok. Ama M bir kullanıyorsanız Workspace aktifleştirdiniz ve panel gözükmüyorsa mutlaka uygulamalar klasöründen Photoshop içerisinden bu Rosetta'yı kullanarak açı aktifleştirmeniz gerekiyor. Bu da önemli bir hatırlatma. Şimdi Photoshop'ta yapacağımız tüm ayarlar bitti. Panelimizi de gayet güzel bir şekilde kurduk. Workspace'imiz de gayet güzel bir şekilde hazır. Photoshop'la ilgili şu an hiçbir ihtiyacımız yok. Ben son olarak Wacom tablet ayarlarımı da yaparak Photoshop'la ilgili olan her şeyi bitirmek istiyorum. Bunun için hemen ayarlara geliyorum. Wacom tabletin driver'ını yükledim ve şu an kablosuyla takılı. Wacom tablette gayet keyifli ve akıcı bir retouch yapmak için burada küçük birkaç değişiklik yapacağım. İlk olarak kalemin birinci tuşuna klavye kısa yollarından işlev değiştiriciye tıklıyorum ve Ctrl Option tuşlarını atıyorum. Bu şu demek, Photoshop'ta bu tuşa bastığınızda ve kalemle yüzeye dokunduğunuzda fırça büyütüp küçültme ve sertleştirme işlemlerini çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Photoshop'a döndüm.
Ve fırçayı seçtim. Kalem üstündeki birinci tuşa tıklıyorum. Soldan sağa çekersem fırçamı büyütüp küçültüyor. Yukarıdan aşağı bir hamle yaparsam da sertleştiriyor. Özellikle akıcı retouch yaparken sadece tek bir tuşla hem sertleştirme hem de büyütüp küçültme işlemini yapabilmek gerçekten çok çok işe yarıyor. Windows'ta ise Alt ve sağ tuş olarak çalışıyor. O yüzden Windows kullanıyorsanız burayı ona göre özelleştirmeniz gerekli. İkinci tuşunu da ben her zaman sağ tıklama yapıyorum. Burada yapacağım şey bu kadar basit arkadaşlar. Sonra mapping kısmına geliyorum. Mapping kısmında da tablet alanını biraz küçültmem gerekli. Çünkü mouse'unuzla mesela soldan sağa yaklaşık beş santimlik bir hamle yaptığınızda mouse'u ekranın en solundan en sağına götürebiliyorsunuz. Buraya bir sınırlandırma getiriyorum. Tablet alanını buradan seçiyorum ve ben şöyle tablet alanının tüm yüzeyini kullanmak yerine yaklaşık yarısına denk gelecek bir alanı seçiyorum. Böylece ekranın en solundan en sağına gitmek için tabletin en solundan en sağına gitmeme gerek yok. Sadece şu kadarlık bir alan benim rahat ve bileğimi oynatmadan çalışabilmem için yeterli. O yüzden bu da gayet konforlu oluyor. Bunu daraltıyorum. Tamam dedim. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Hızlandırma oranları diyor. Bu checkbox'ı işaretleyin. Bakın şurada değişiyor. Ekranınızın en boy oranına göre burada belirlediğiniz alanı tekrar e, hizalıyor. Ben bunu işaretlediğimde bakın on altıya dokuza göre tekrar hizalandırdı ve gayet daha oturaklı ve daha e, ölçekli oldu diyebilirim. Wacom'la yapacağım ayarlar bu kadar basit arkadaşlar. Ve bu ayarları da yaptıktan sonra artık Photoshop ayarlarımı yaptım, performans ayarlarımı yaptım, klavye kısa yollarımı yaptım. Panelimi kurdum ve panelimle beraber zaten burada bir sürü hazır araç geldi. Workspace'im hazır, Wacom'um hazır. Artık çok hızlı, düzgün ve efektif bir şekilde retouch yapmaya başlayabilirsiniz. Umarım sizin için de güzel bir rehber olmuştur.